Yeni bir videodan herkese selamlar. sekiz Ağustos'ta gelecek olan Metro Zero etkinliği için Mobile Legends bombayı patlattı. Mobile Legends oyunu Metro Zero etkinliğinin ödül havuzunu yeniledi. Etkinliğin ödül havuzundaki sıfır hattı alanında Metro Zero kostümlerini ve o kostümlere ait efektleri göreceğiz. Seri kaynaklar kısmındaysa kolektör kostümleri var ve çarkepik kostümleri var. Baktığımız zaman Harley, Aldous, Leslie, Esmeralda kolektör kostümleri var. bin yüz puan değerinde. Hayabusa, Lancelot, Johnson, Rabi, Kerry, Alpa, Akai ve S S çarkepik kostümleri ise altı yüz puan değerinde olacak. Bu mükemmel oldu. Kalıcı eşyalar kısmındaysa Metro Zero serisinin geldiği kahramanları, diğer eşyaları alabiliyoruz. Deneme eşyaları kısmındaysa Metro Zero grafitisini görüyorsunuz. Anlatayım kısaca. Etkinliğin kurallar kısmı bu şekilde. Sizde olan kaynakları tekrar çıkarttığınızda onların dönüşüm oranlarını görüyorsunuz. onuncu maddeye odaklanırsak sıfır hattı kostümlerinin ve onlara ait efektlerin filan çıkma oranları bu şekilde. Mağazadaki kolektör çarkepik kostümlerini çekilişlerden elde edemeyeceğiz. Etkinlikte çekilişleri yaptıkça on bir adet ruh canı, iki yüz seksen adet de ruh kağıdı alıyorsunuz. Ruh kağıtları etkinlikteki puanlar oluyor. Ruh canları ve ruh kağıtları dışında sihir tozları ve şafak kristalleri etkinliğin çekiliş ödülleri kısmından alabiliyoruz. Bu ayın on beşinde Part bir premium tedarik, bu ayın yirmi ikisinde Part iki premium tedarik geliyor. Etkinliğin ödül havuzuna baktığımızda seçkin alanda Metro Zero kostümlerini görüyoruz. Eşyalar kısmında da yapacağımız bir x on x çekilişler sonucunda elde edeceğimiz eşyaları ve puanları görüyoruz. Hediye etme, takas ekranı bu şekilde. Bu ayın on beşinde gelecek olan Part bir premium tedarikte oyuna giriş yaparak bir bilet, herhangi bir elmas yükleyerek iki, elli elmas yükle iki, yüz elmas yükle sekiz, iki yüz elli elmas yükle sekiz, yüz elmas harca dört, iki yüz elli elmas harca dört olmak üzere toplam yirmi dokuz bilet elde edeceğiz. Bu ayın yirmi ikisinde gelecek olan Part ikide de yine aynı görevleri tamamlayarak yirmi dokuz bilet elde edeceğiz. Toplamda elli sekiz bilet sadece premium tedariklerden elde edeceğiz. Metro Zero etkinliği ile ilgili böyle görseller de çıktı ve rehber yayınlandı. Rehberle ilgili görselleri siz ekranda okursunuz. Oyunumuza yükleme yapma etkinliği gelecek. Bu ayın sekizinde on birine kadar sürecek. Bu etkinlikte görevleri yaparak iki tane ruh canı bilet elde ediyorsunuz. Genel toplama baktığımızda Mobile Legends oyunu bu etkinlik için bizlere altmış bilet veriyor. altmış bilet demek altı yüz puan. Etkinliğin süresi diyelim bir ay. Bir ay boyunca her gün yirmi beş elmasa indirimli çekiliş yaptığınızda yedi yüz elli elmasa üç yüz puan kasıyorsunuz. Bu da ediyor size dokuz yüz puan arkadaşlar. Metro Zero etkinliğinin Part bir Part ikisi için yüklediğim beş yüz elmasla etkinlikte on x yaptın diyelim. Oradan da bir yüz puan geldi. Etti size bin puan. bin iki yüz elli elmasa bin iki yüz puan çok rahat bir şekilde kasarsınız. İstediğiniz Metro Zero kostümünü de bu şekilde uygun fiyata alabilirsiniz. Sizler için güzel bir rehber video hazırlayacağım. YouTube kanalımda paylaşacağım.
on birinci ayda gelecek olan on bir on bir etkinliği ile ilgili daha fazla detay çıkmaya başladı. Etkinliğin görsellerini, arayüzünü sizlerle paylaşmıştım. Bu şekilde olacak. Yine dilek sistemi olacak. Dilek puanlarını biriktirdikçe dilek alanına gelip buradan istediğimiz kaliteli kostümleri alabileceğiz. İstediğimiz niye diyoruz? Çünkü yeni gelen düzenleme ile birlikte Mobile Legends oyunu bu kısmı şöyle tasarladı. Önceki dilek sistemlerinde biz dilek kutusunu açtığımızda bizde olan kostümleri de atma ihtimali oluyordu ama yeni gelen düzenleme ile birlikte artık bizde olan kostümleri atmıyor. Olmayan kostümleri veriyor. Mobile Legends oyunu herhangi bir değişiklik yapmazsa on bir on bir etkinliği bu şekilde olacak. on bir on bir etkinliğinin ödül havuzunda Alpa olur mu bilmiyorum arkadaşlar ama eski on bir on bir kostümlerinin tamamı olacak. Buna ek olarak Çarkepik kostümleri de etkinliğin ödül havuzunda görebileceğiz. Bir de şunu belirteyim. beş yüz on beş kostümleri var ya, Atomic olsun, All Star kostümleri olsun, bunların hepsi de bu etkinliğin ödül havuzunda olacakmış. Detayları daha sonraki videolarda ileteceğim. Ekranda görmüş olduğunuz üstü ışınlanma efektleri yakında oyunumuza gelecek ve bu efektlerde şuna ve şuna baktığımız zaman hani bir ara sizlere bir etkinlikten bahsetmiştim ya, Gachapon etkinliği. Bu etkinlikle bağlantılı olabilir. Bilmeyenler için Gachapon etkinliği bu şekilde olacak. Etkinlikten yüzlerce jeton topluyoruz ve topladığımız jetonlarla birlikte bir x on x çekilişler yapıyoruz. Premium tedariği de olacak. Ücretsiz birçok bilet toplayacağız. Etkinliğin ödül havuzunda çok kaliteli kolektör kostümleri olacak. Ekranda tek tek sizlere göstereyim. İsimlerini tek tek saymayacağım. Kolektör kostümlerinden sonra Lucky Box kostümleri de olacak arkadaşlar. Onlar da bu şekilde. Lucky Box kostümlerinden sonra Lightborn kostümleri olacak. Epic kostümler olacak. Böyle böyle Special, Elite, normal kostüme kadar gidiyor. Bu etkinlikten önceki videolarda bahsetmiştim. Büyük bir ihtimalle bu etkinliğe bağlı efektler olabilir. Form sitesindeki kaynaklar bu şekilde. Bunları araştıracağım. Diğer videolarda daha detaylı, daha kapsamlı bilgileri sizlerle paylaşıyor olacağım. Ayrıca göstermiş olduğum üst ışınlanma efektleriyle ilgili şu anda bir anket mevcut. Bu ankete katılmanızı tavsiye ediyorum. Anketin linkini yorumlara bırakacağım. Burada da detaylı bir şekilde her şeyden bahsetmişler. Siz burayı Türkçe'ye çevirebiliyorsunuz. Buradan Türkçe bir şekilde sorulara cevap verirsiniz arkadaşlar. Sizin yapmış olduğunuz tercihlere göre efektler üzerinde düzenlemeler vesaire de olacak. Önceki videolarımda etkileşim efektlerinden sizlere bahsetmiştim. Bu efektler oyunumuzdaki mağaza kısmındaki efektler alanındaki etkileşim efektleri alanında satışa sunulacak. Özel paketler var. Mesela on tane etkileşim efekti almak, on tane var ya, kullandığında dokuza iniyor. Kalıcı bir şeydi. Sürekli elmas alman lazım. Bak on tane kırk elması aldım. Ondan sonra aldığım paket alt tarafta bakın tek bir tanesi beş taneye satılıyor. Yani elli elmas verip tek tek alacağına paket şeklinde böyle on tanesine kırk elmas verip alabiliyorsun. Şunları da şöyle alalım.
Almış olduğumuz bu efektleri de ekranda görmüş olduğunuz gibi kullanıyoruz. Bak, tak tak tırmık atıyor. Seçim yasamak, yasaklama alanında da kullanabiliyoruz. Tırmık atıyor. Bunu ek olarak maç yükleme ekranında rakip takımlarınızı da böyle tırmıklayabiliyorsunuz. Kendi takımınızdaki oyuncuları da böyle gönderebiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken bu ifadeyi, etkileşimi göndereceğiniz kişinin üzerine basılı tutup hangi etkileşimi gönderiyorsanız onun üzerinde bırakmak. Mobile Legends oyununun bu konuyla ilgili çok hızlı yenilikler yapması bu etkinliğin, bu özelliğin oyunumuza daha hızlı gelmesine sebep olabilir. Yani yeni sezonla birlikte değil, daha öncesinde de bu etkinliği oyunumuzda görebiliriz bu özelliği. Buna ek olarak Mobile Legends oyunu etkileşim efektleri kazanacağımız etkinlikleri de getirecek. Mesela oyuna giriş yapma görevini yaptığım için bana şu anda bir tane etkileşim verdi. Hatta bir tane değil, beş tane verdi. beş kez kullanabileceğim ve maça girip etkileşim efektleri kullandıkça da görevleri tamamlayıp yine toplamaya devam edeceğiz. Bunun dışında farklı etkileşim efekti görevleri de oyunumuzda olacak. elli bin abone olmamıza çok az kaldı. Videoya like atıp yorum yapmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Kolektör kostümlerini aldığımız büyük koleksiyon etkinliği ve legend kostümleri aldığımız büyülü çark sistemi komple değişiyor. Selam millet, ben etkinlik tasarlama ekibinden Paul. Bugün efsane ve kolektör kostümlerle ilgili düşündüğümüz bazı değer biçme ve oyuna ekleme değişikliklerinden bahsetmek istiyorum. Layla'nın atölyesi üzerinden sizlerin de bu konu hakkındaki fikirlerini duymak çok isteriz. Efsanevi kostümler aslında kalite ve nadirlik bakımından M L B B'nin kostüm sisteminde zirvede olmalı ki zaten öyle. Ama etkinliklerdeki yayınlanma biçimleri yüzünden efsanevi dediği legend kostümler. Legend ile kolektör kostümlerinin değeri ve konumu biraz bulanıklaştı açıkçası. Bazı eski efsanevi kostümler o dönemin teknik sınırları yüzünden artık günümüz standartlarının epey gerisinde kalmış durumda. Bir de büyülü çark sistemi yüzünden bu kostümlerin nadirliği de biraz gözden düşmüş gibi görünüyor. Kolektör kostümlerine bakacak olursak da herkeste bir kafa karışıklığı hakim. Oyuncu anketlerinde gördük ki birçok kişi kolektör kostümleriyle şanslı kutu, Lucky Box veya bazı süre sınırlı epik kostümler arasındaki farkı net bir biçimde ayırt edemiyor ki kesinlikle öyle. Onlara göre bunların hepsi aynı. Üstelik kolektör kostümleri fiyat açısından diğerlerinden daha pahalı olmasına rağmen böyle düşünüyorlar. Bu durum da kolektör kostümlerini M L B B'nin kostüm ailesinde iki arada bir derede bırakıyor. Popüler kahramanların çoğunda kolektör kostüm olduğu için oyuncular genelde kendilerine favori kahramanına kolektör kostüm çekmeliyim diye bir hedef koyuyor. Fakat kolektör kostümler nadir ve tek tek oyuna eklendiği için istenilen kostüme ulaşmak epey uzun sürüyor. Bu yüzden şöyle bir plan düşündük. Efsane ve kolektör kostümlerin çıkış düzenini değiştirelim. Nasıl olacak? Birinci kısım kolektör kostümleri için, Şafak kristali miktarını çoğaltmayı ve bu kostümleri daha sık geri getirmeyi planlıyoruz. Böylece bu kostümlere ulaşmak daha kolay ve daha uygun maliyette olacak. Şunu demek istiyor. Şafak kristalini belli bir düzeyde alıyoruz ya biz. Bunu Mobile Legends oyunu arttıracak. Bize daha çok şafak kristali verecek. Bunu da sanırım yıldız üyelik üzerinden yapacak. İkinci kısım efsanevi kostümler için. Eski efsanevi kostümleri güncel kaliteye uygun hale getireceğiz. Ayrıca ulaşma şartlarını biraz zorlaştırarak değerlerini yükseltmeyi düşünüyoruz. Vay anasını ya. Kolektörden verip büyülü çarktan geçirecekler arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Henüz kesinleşmiş bir şey yok ama yol haritamızın ana hatları bu şekilde. Yukarıdaki planladığımızı hayata geçirmek için nadirlik ve erişebilirlik arasında daha iyi bir denge sunan ön bir yaklaşım tasarladık. Büyük koleksiyon çekilişi yenilemesi yapılacakmış. Eski kolektör kostümleri için görsel yenileme, hangi kostümler ve hangi sırayla yenilenecek daha sonra netleşecekmiş. Eski adım adım fiyat artışı formatı, hani on elmasla başlıyordu, üç yüz on elmasa kadar çıkıyordu ya kolektör alanda çekiliş yaparken. Bunun yerine bir x ve on x çekiliş sistemi gelecekmiş. Çekilişlerden jetonlar kazanacakmışız. Kazandığımız jetonları da takas alanına giderek istediğimiz kostümle takas edebilecekmişiz. Etkinlik boyunca takas limiti olmayacak. Jetonlar etkinlik bitince sıfırlanacakmış. Buradan anladığım kadarıyla Mobile Legends oyunu kolektör kostümlerini daha fazla sayıda oyunumuza getirecek. Lucky Box'lar da aynı şekilde. Çekilişlerden jetonlar toplayacağız. Jetonlarla birlikte mağaza gibi bir yerden eşyaları alacağız. Çekilişlerde şafak kristali kullanımı devam edecekmiş. Fiyat düzenlemesi, yeni kolektör kostümler yaklaşık üç bin altı yüz elmasa çıkacak. Geriye dönen kolektör kostümleri ise dört bin elmas olacak. Eski fiyat yeni fiyat ayrımı yapmış. Yani Mobile Legends oyunu diyor ki ben yeni getireceğim kolektörleri indirimli çekilişler yaparak uygun fiyata alabileceksiniz ama onun yanında mağazaya getireceğim kolektör kostümlerinin fiyatını birazcık fazla tutacağım diyor. Günlük yarı fiyatlı çekilişlerle artık bir kolektör kostümünü ortalama üç bin elmas civarında elde edebileceksiniz. Önceden yaklaşık üç bin sekiz yüz elmas civarındaymış. Aylık şafak kristali kazancı artırılacak. Yıldız üyelik alanında artık anında üç yüz şafak kristali kazanılacak. Önceden zamana yayılarak yüz elli şafak kristali veriyordu. Yeni sistemle birlikte direkt yıldız üyelik aldığınızda üç yüz şafak kristali verecek. Yıldız üyelik yükseltmelerinde mevcut etkinlik için bir miktar kolektör çekiliş jetonu da verilecek. Bu çok iyi bir şey arkadaşlar. Yıldız üyeliğe böyle özellikler ekleniyorsa inşallah yıldız üyeliğe zam gelmez. Şafak kristalleriyle falan filan çekilişler yapabileceğiz ama bir de etkinlikte çevirmeler yapabileceğimiz jetonlar olacak kolektör etkinliği için. Bu jetonlardan yıldız üyelik alanından da toplayabileceğiz. Yıldız üyeliği daha değerli hale getirir böyle bir şey. Etkinlik süresince elmas yüklemeleri veya elmas harcamaları gibi görevlerden ekstra çekiliş jetonları kazanılacak. Her büyük koleksiyon etkinliği bir ay sürecek. Takas havuzu her ay yenilenerek şunları içerecek. Bir yeni kolektör kostüm, dört beş geri dönen kolektör kostüm, iki üç şanslı kutu kostümü. Oo, Havuzda bayağı kostüm olacak. Bu iyi olmuş ve Mobile Legends tasarımcılarının amacı bir yıl içerisinde mevcut kolektör kostümlerin neredeyse tamamını geri döndürmek olacakmış. Büyük koleksiyon kolektör kısmına baktığımız zaman güzel şeyler bizleri bekliyor. Ama büyülü çark kısmında bakalım aynı şeyleri diyebilecek miyiz? Büyülü çarktaki efsanevi kostümler görsel olarak yenilenecek. Mia, Alucard, Saber, Gusion, buna Leslie'yi de ekleyeceğiz. Eski olan hepsi yenilenecek. Kostümlerin efektleri ve görselleri güncel efsanevi standartlara çıkartılacakmış ama kostümlerin ana hatlarında silüetlerinde değişiklik yapılmayacak. Bunlar korunacak. Büyülü çark mağazasında her zaman en az üç tane efsanevi kostüm takas edilebilir olacak. Bunlardan en az bir tanesi yenilenmiş kostüm olacak. Mağaza havuzu üç altı ayda bir yenilenecek. Bu da demek oluyor ki şu an iki yüz büyü çekirdeği yaptığında direkt gidip kostümlerden istediğini alabiliyordun. Benim anladığım kadarıyla şimdi öyle olmayacak. Belli kostümler olacak ama üç altı ayda bir yenilenecek. Büyülü çark kalıcı bir sistem olmaya devam edecek ve yalnızca büyülü çark iksirleriyle kullanılabilecek. Şafak kristalleri burada geçerli olmayacak. Aga aga aga. Sadece elmas ve büyülü çarkla çekiliş yapabileceğiz. Çok kötü oldu. Peki bu plan hakkında sizler ne düşünüyorsunuz? Örneğin daha geniş bir açıdan bakarsak kolektör ve efsanevi kostümlere daha net bir kimlik ve konum kazandırmak için arz ve nadirlik dengesini sağlamaya çalışıyoruz. Bu yaklaşım sizce mantıklı mı? Büyülü çark ve büyük koleksiyon çekiliş yenilenmeleriyle ilgili özel olarak görüş veya önerileriniz var mı? Yenilenmesini en erken görmek istediğiniz kostümler hangileri olurdu? Bunları Layla'nın atölyesinden bildirebiliyorsunuz. Eğer şikayetiniz ya da öneriniz varsa Layla'nın atölyesine kullanın arkadaşlar. Değerli vaktinizden ayırıp buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.